Merhabalar, Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Uslu, Bingöl Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü. Meslek Yüksekokulumuz 1983 yılında Fırat Üniversitesi'ne bağlı ilk olarak kurulmuştur. Sonrasında 2007 yılında Bingöl Üniversitesi kurulduktan sonra Bingöl Üniversitesi'ne bağlanmıştır. 2010 yılında meslek yüksekokulları alan itibariyle ayrıldığından dolayı Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu 2010 yılında Bingöl Üniversitesi'ne bağlı olarak kurulmuştur. Meslek Yüksekokulumuz bünyesinde 10 bölüm, 17 program aktif olarak bulunmaktadır. Bu bölümlerimizdeki eğitim ve öğretimlerimiz bir profesör, 4 doçent, 18 doktor öğretim üyesi, 39, 34 öğretim görevlisi olmak üzere toplam 57 öğretim elemanı tarafından yürütülmektedir. Yine meslek yüksekokulumuzda 6 idari personel, 4 de destek personeli görev almaktadır. Meslek yüksekokulumuz bünyesinde eğitim öğretim faaliyetleri yürütülürken bir bilgisayar laboratuvarımız, bir aşçılık uygulama mutfağımız, bir adet de sivil havacılık uygulama sınıfımız yer almaktadır. Meslek yüksekokulumuzda eğitim öğretim faaliyetleri yürütülürken çağdaş dünyanın kabul ettiği bilim insanları rehberliğinde gerçekleştirilecek eğitim öğretimle bilimsel açıdan donanımlı ve insanlığın gelişimine katkı sağlayacak katılımcı, paylaşımcı, girişimci, araştırmacı, yenilikçi, analitik düşünebilen, insan hakları ve ahlaki değerlere saygılı, sosyal ilişkileri ve iletişimi kuvvetli, mesleki açıdan yetkin ve toplumsal değerlere saygılı bireyler yetiştirmek hedeflenmektedir. Yine meslek yüksekokulumuzdaki öğrencilerimiz hem kamuda istihdam olabileceği gibi özel sektörde de istihdam olabilmekte ve aynı zamanda bizim temel hedefimizden bir tanesi de katma değer sağlayan yeni girişimcilerin ülkemize kazandırılmasıdır. Bu bağlamda meslek yüksekokulumuza geçmişten günümüze kadar çok sayıda girişimciler ekonomimize kazandırılmıştır. Bunların devamı noktasında öğretim elemanlarımız birebir danışmanlık hizmetleri vererek yeni girişimcileri topluma kazandırmaya gayret göstermektedirler. Sizleri de Bingöl Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'na bekliyoruz. Tercihiniz Bingöl Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu olsun.